Merhaba. <clears throat> Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizinle online kafa topu oynayacağız. Öncelikle abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Online kafa topu çok güzel bir oyun. Resmi de şudur. Çok güzel bir oyun. Size tavsiye ediyorum. Zaten çoğunuz bu oyunu biliyorsunuzdur. Ben şanssız bir insanım. Ve bu oyunda çok fazla param da yok. Daha ilk verdiği adamdayım. Yani fakir bir insanım. Evet, şimdi şanssızlığımızı da göreceksiniz. Çeviriyoruz. Evet, çeviriyoruz. Evet, 1240 lira geldi. Şansa bak, yandaki gelmedi. Yanındaki 66 bindi. Bana gelmedi işte. İşte ben yani şanssızım. Evet, daha amatördeyim. Arkadaşlar ben her zaman büyük kafa, buzlanma ve ters yönü alırım. Ekstra zaman filan da var ama yani bana bunlar yetiyor. Evet, gol. Ben Sinan Ahmet 4. Yani yakışıklı olan. Şu çirkin olan değil. Evet, adamı dondurduk. Ve gol. Ben hep gol attığım zaman girmedi, evet. Ben hep gol attığım zaman adama bakın şöyle tekme atarım. Bu ters yönü biliyorsunuzdur. Ben yine de anlatayım. Ters yön dediğim şey, hani burada gördüğünüz gibi tuşlar var. İleri geri götürme karakteri. Ters olduğu zaman ileri giden karakter geri gidiyor. Geri giden karakter ileri gidiyor. O da bu işe yarıyor. Büyük kafada birazdan yapacağım. İşte bu işe yarıyor büyük kafa. Böyle yani devleşiyor. Hadi vursana lan. Hadi vur inek. Çok affedersiniz. Ben daha bu video çekme işine daha yeni başladım. Yani amatörüm ben daha. Amatör bile değilim. Diğer videolarımızda Minecraft gibi videolarımızda yapacağız. Örneğin Minecraft. Yani daha çok video yapacağız.
Buraya, buraya, buraya. Oraya çamaşır suyu döktüm. Çamaşır suyu döktüm. Oraya hiç girilmez. Yıkanacak.
Evet, zaten maçımın bitmesine 18 saniye var. 12'ye 1 öndeyim. Ben niyeyse hep böyle video çekerken şansım yerine geliyor yani. Şanslı oluyorum. Evet, 8, 7, 6. Evet, son 6 saniye kala gol attım. 14 oldum, 4. Evet arkadaşlar, sizin huzurunuzda ve çok özür dilerim. Reklam çıkıyor. Benim elimde olan bir şey değil. Reklam çıktı. Evet, görüyorsunuz 14'e 1 kazandım. Evet. Beğenmeyi ve like atma, pardon, abone olmayı ve like atmayı unutmuyorsunuz. Sevgilerimle sağlıcakla kalın.